Hepimiz o anı yaşamışızdır, değil mi? Çocuğumuz okuldan gelir, yüzü asıktır, elinde de beklediğinden çok daha düşük bir not vardır. İşte o anlarda, o kritik saniyelerde verdiğimiz tepkiler, onların öğrenme yolculuğunu tahminimizden çok daha fazla şekillendiriyor. Bugün tam da bu konuyu ele alacağız. Başarısızlığı bir son olarak görmekten çıkıp onu nasıl güçlü bir öğrenme yakıtına dönüştürebiliriz? İşte bu cümleyle birlikte odadaki bütün hava bir anda değişir sanki. Çocuğunuzun o tereddütlü, belki biraz da korku dolu sesi aslında bir beklentiyi de beraberinde getirir. O an vereceğiniz tepkinin ne kadar önemli olduğunu iliklerinize kadar hissedersiniz. Ah işte o tepki. O ne kadar da tanıdık, ne kadar da otomatik bir tepki. Belki o anlık bir rahatlama sağlıyor gibi görünüyor ama aslında yaptığımız şey öğrenmenin kapısını çocuğun yüzüne kapatıvermek. Eminim çoğumuz bu anı ya yaşadık ya da bir yerlerden tanıyoruz. Peki bir duralım. Ya bu hayal kırıklığı anını bir suçlama seansından çıkarıp bir keşif ve gelişim fırsatına çevirebilseydik. İşte bu anlatıda tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız. Peki bu dönüşümü nasıl yapacağız? İşte önümüzdeki dakikalarda ailece akademik zorluklarla başa çıkma şeklinizi kökünden değiştirecek yol haritamız bu olacak. Hazırsanız başlayalım. Her şey o ilk anda başlıyor, değil mi? O yüzden ilk durağımız da tam olarak burası. Hayal kırıklığı yaratan bir sonuçla karşılaştığımız o ilk, o en kritik konuşma anı. Buradaki fark gerçekten de gece ile gündüz gibi. Bakın soldaki o otomatik tepki öğrenme mekanizmasını anında kilitliyor. Ama sağdaki koçluk yaklaşımı merak dolu bir soruyla öğrencinin beynini yeniden devreye sokuyor ve onu sorunun değil çözümün bir parçası haline getiriyor.
İyi ama neden merak dolu bir soru bu kadar etkili? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Hadi gelin biraz beynimizin içine girelim ve hataların aslında öğrenme sürecini nasıl tetiklediğine, yani işin bilimsel tarafına şöyle bir göz atalım.
Ve karşımıza psikolog Carol Dweck'in o meşhur konsepti çıkıyor. Gelişim zihniyeti. Aslında bütün olayın kilit noktası bu. Yani zekanın sabit bir şey değil, çabayla geliştirilebilen bir kas gibi olduğu inancı. Bu sadece dersler için değil, spordan sanata, hayattaki her zorluğun üstesinden gelmek için bir anahtar adeta.
Peki bu zihniyetin etkisi ne kadar büyük? Araştırmalar bu bakış açısını benimsemenin performansını %40'a kadar arttırabildiğini gösteriyor. Bu rakam inanılmaz değil mi? Sadece bir inanç değişikliğiyle gelen devasa bir fark.
Yani nörolojik olarak baktığımızda bir hata aslında bir başarısızlık değil, kelimenin tam anlamıyla beynin büyümesi için bir uyandırma çağrısı. Beyin hata yaptığında adeta bir alarm çalıyor ve diyor ki, dur, burada önemli bir şey var. Dikkatini topla, şimdi öğrenme zamanı.
Tamam, bilim bunu söylüyor da biz bu bilgiyi evdeki günlük hayatımıza, konuşmalarımıza nasıl aktaracağız? Bu bilimsel gerçeği nasıl eyleme dökeceğiz?
İşte bu tablo dildeki o basit ama ne kadar da derin değişimi çok güzel özetliyor. Doğuştan gelen yeteneği övmek yerine süreci, çabayı övmek, işte bu gelişime ve öğrenmeye kapı aralayan sihirli bir anahtar.
Ve o anahtarlardan biri de küçücük bir kelime. Henüz. Düşünsenize, bunu yapamıyorum demekle bunu henüz yapamıyorum demek arasında dağlar kadar fark var. Bu tek kelime bir zorluğu kalıcı bir yenilgiden geçici bir duruma dönüştürüyor.
Şimdi de gelin çocuğunuzun hataları üzerinde kafa yormasını değil, onları bir dedektif gibi analiz etmesini sağlayacak, kullanabileceğiniz çok pratik, somut araçlara bakalım. İşte karşınızda başarısızlık günlüğü. Bu öğrenme döngüsünü görünür kılan ve yaşanan aksilikleri birer stratejiye dönüştüren basit ama çok etkili bir araç. Mesela çocuğunuzla bunu doldururken, soruları çok hızlı okumuşum diye not almışsın. Harika bir tespit. Peki bir dahaki sefere önce tüm soruları şöyle bir taramaya ne dersin gibi yönlendirici sorularla ona koçluk yapabilirsiniz.
Şimdi gelin tüm bu öğrendiklerimizi gerçek hayattan bir senaryoda, bir kriz anında test edelim. Bakalım bu araçlar baskı altında nasıl çalışıyor? Bakın ebeveyn ne yapıyor? Hayal kırıklığıyla tepki vermek yerine önce sessizce destek oluyor. Sonra birlikte o sınav kağıdını bir veri gibi inceliyorlar ve en sonunda da başarısızlıkları birer deney olarak yeniden çerçeveliyorlar.
Ve sonuç? Sonuç muhteşem. Öğrenci artık başarısızlığı bir felaket olarak değil, içinden ders çıkarılacak bir veri olarak görüyor. Kaygı seviyesi düşüyor, odaklanma geri geliyor.
Son olarak belki de en önemlisi, hiçbir aksiliğin kalıcı hissettirmemesini sağlayan o çok önemli yeniden başlama alışkanlığını nasıl inşa edeceğiz? Bunun için adeta zihinsel sıfırlama düğmeleri oluşturmamız gerekiyor.
İşte size beyni sakinleştirmek ve bir aksilikten sonra öz şefkati artırmak için tasarlanmış 2 dakikalık basit bir egzersiz. Bu, zihni panik modundan çıkarıp yeniden öğrenme moduna geçiren harika bir yöntem.
Bir de şöyle somut, minicik bir hatırlatıcı var, yeniden başlama kartı. Çocuğunuzun masasına koyacağınız bu küçük kart, bilişsel bir sıfırlama düğmesi görevi görür ve her anın yeniden başlamak için bir şans olduğu fikrini ona sürekli hatırlatır.
Ve şimdi son olarak belki de en önemli adım, merceği biraz da kendimize çevirme zamanı. Bu sorular üzerinde dürüstçe düşünelim. Çünkü bizim kendi geçmişimiz bugünkü tepkilerimizi derinden şekillendiriyor.
Ve bu güçlü düşünceyle bitirelim. Unutmayın, asıl mesele hiç düşmemek değil, her düşüşü daha bilinçli bir kalkış için bir fırsata çevirebilmektir.